Uçurumun kenarındayım Hızır. Bir dilber kalasının burcunda muhteşem belaya nazır. Topraklarım boşluğun avucunda. Koca yar adım çağırır. Kaldım parmaklarımın ucunda. Bir gamzelik rüzgar yetecek. Ha itti beni, ha itecek. Uçurumun kenarındayım Hızır. Civan hazır, divan hazır, ferman hazır, kurban hazır. Güzelliğin zulme çaldığı sınır. Uçurumun kenarındayım Hızır. Ben fakir, en hakir, bin taksir. Ateşten, kalleşten, mızrakla gürzden, dabbetül arzdan, yedi düvelden korku nedir bilmeyen ben, tir tir titriyorum senden’’